Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kendimi tanıtıyorum videosu çekeceğim. O zaman hemen başlayalım. Adımı söylüyorum. Adım Ecrin. Burada siz de benimle eşlik ediyorsunuz. Mesela ben burcumu söylüyorum, siz de burcunuzu. Mesela ben adımı söylüyorum, siz de adınızı yazın. Şimdi soyadımı söylüyorum. İkinci, tam 10 tane sözümüz var. İkinciye geçiyoruz. İkinci soyadımı söylüyorum. Yıldız. Siz nesiniz? Üçüncü yani burcum Koç benim. Sizin ne? 4. Arkadaşlar en sevdiğim yemek bir sürü var. Yaprak sarma olsun. Yaprak sarma çok seviyorum. 5. En sevdiğiniz renk benim mor. Bir de kırmızı, bir de pembe. Yani 3 tane seçin. İsterseniz 5 tane. İstediğiniz kadar yazın. Yani kaç tane seviyorsunuz renginizi? 6. Burada yanında Muhammed var. 6. En sevdiğiniz telefon markası ne benim? iPhone. iPhone Pro Max olsun.
Benimki ise Xiaomi.
14.
Xiaomi 11.
Xiaomi mi?
Sen bilmezsin öyle fakir.
<laughs> Ben iPhone'um ya. Evet. Neyse. Yazın yorumlara. iPhone 14 olsun.
Kaçtasın?
6. 7. 7'ye geçiyoruz. <laughs> Söylemek istemiyorum. Çok komik bir şey. Hiç adını...
Yine bana baksana. Yine bana baksana. Bak bak bak.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
En sevdiğiniz laf ne?
Laf sokarım dilinden, aklın oynar yerinden.
Laf soktum. Mesela yani en çok böyle söylediğiniz insanlara mesela gıcık
Kimin köpeğin olduğunu bilmiyorum ama git başka yerde havla.
<laughs> İşte laf atıyor. Mesela birisinden gıcık oluyorsunuz, ona böyle laf atıyorsunuz. En çok böyle herkese böyle bir laf attığınız söz var mı? Her zaman bir böyle mesela bir insan geliyor, sıraya girmişler. Mesela bir laf söylüyorsun diyeyim. Hep aynı bir kişiye hep aynı laf sokuyorsun diyelim. Hangisiniz sizin favoriniz laflardan? Yorumlara. 8 ne desem? Bu çok zor bir soru. Zor da değil aslında. Abla mısınız, abi misiniz, yoksa evin küçüğü müsünüz, yoksa kardeş misiniz? Aa, kardeş ne alaka ya? Nesiniz? Ben küçüğüm, eviyim. Bu da abim. Ama üçüncü abim.
Bakayım kendime.
Ne diyorum lan? 9. soruya geçiyoruz. Soru değil aslında. Kendimi tanıtıyorum. Siz hangi dersi daha çok seviyorsunuz? Ben matematik yorumlara. Ve 10.
Sizin öğretmenin adı ne? Benimki Gurbet. Yorumlara arkadaşlar. Ben ne söylüyorsam siz de artık kendinizi söyleyin. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Mehmet. Görüşürüz.
Put me fighting.